Sizlerle
Babadan babadan.
bir tane araba yarışı oynayalım. Küçük olacak. Hemen yarış oynayacağız sizle. Büyük oyunlar çekemiyorum.
Babadan babadan.
Uzun videolar çekemiyorum çünkü benim telefon numaramı istiyorlar.
Babadan babadan.
Onun yüzünden şey arkadaşlar, evet.
Biz de bununla uzun video çekmek istiyoruz değil mi abi? Bununla uzun video çekersek
Ama bununla uzun video çekersek arkadaşlar hem başka şeyle de uzun
bak abi ben bunları yaptım.
video çekersek Mobizen'le de çekersek hala telefon numarası istiyorlar. Ben de o yüzden kısa video çekeceğim bugün. Kısa olur bence, ben öyle düşünüyorum.
Ya bizim büyük videolarımız hala var birazcık. Niye onlar şey istemedi bizden?
Bilmiyorum, onlar birazcık kısa geldi ama ben daha uzununu çekmiştim. Onun yüzünden belki. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben şu anda gazı bıraktım. Sadece sağ sol yapıyorum. Yani şuradan şeye basıyorum. Dönüş var galiba.
Abi ben de o kadar uğraştım lan. Hep elimi onda yaptım. Gerizekalı. Abi ben bunlardan birkaç tur kazanmıştım ha. Fark ettin mi paralar çok azdı ama yükseğe düştü. Fark ettin mi onu?
Evet arkadaşlar.
Onu ben yaptım.
Biz kazanacağız. Ben hep kazanıyorum bu oyunda.
Evet ben de 2 kere kazandım ha bunda. Çok iyiydi.
Ben 3 kere kazandım ama yani kendi gidiyor. Sadece sağ sol yapmak kolay tabi. Gazı bıraktım şu anda. Gidiyor araba kendi. Arada bir turboya basmam gerekiyor. Çünkü turboyla gidiyor. Ve turboya basmazsam da düşüyor. Şu seviye şu anda yükseliyor arkadaşlar galiba. Şu anda göstergeye bakamıyorum.
Gösterge yok da ki.
Ta altta arkadaşlar. Arabanın altında. Arkadaşlar ben kazandım. Evet.
Hadi baba.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sonra yine video çekeceğim inşallah. Görüşürüz.